Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz ve hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Ee, biraz sesimi kısayım. Size gelmiyor olabilir ses. Bana geliyor ama. Hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. Play normal mod. Ee, kapıdan bitirmeye çalışacağız. Hemen videomuza başlayalım. Ee, arkadaşlar lütfen bu videoyu izleyin. Yani lütfen izleyin artık. Hemen videomuza başlayalım. Evet, ilk önce vazoyu şeyden atacağım. Neydi oranın ismi? Ee, tuvalet. Granny buradan geliyor olabilir. Şuradan gelecek, bundan gelecek ya da bundan gelecek. Başka bir yerden gelemez. Nerede olabilirsin ya? Gerizekalı. Arkadaşlar lütfen bu videoyu izleyin bu arada gerçekten. Artık izlensin video. Hemen şu shotgun parçamızı yerleştirelim. Evet, gelsin Granny. Arkadaşlar bazen konuşamıyor olabilirim, kusura bakmayın. Çünkü video çekiyorum, odaklanmak istiyorum. Hem size de güzel bir oyun çıkartım, yani video çıkartabilmek için hem de iyi oynamam lazım. Spark plug. Shotgun parçası. Buraya bir geliriz. Hemen şunu şuraya atalım. Granny buraya gelsin. Shotgun parçasını da alalım. Hemen yerine takalım. Diğer parça da galiba mutfakta arkadaşlar. Genelde öyle oluyor. Ee, çünkü hep artık oynadığım için. Bu arada bir tane arkadaşımız var. O bize bir oyun önermiş. İsmini unuttum arkadaşımızın. Ee, ama o oyunu oynayacağım gerçekten ama şimdi değil. Granny gitsin. Gazolinimiz de tamam. Her şey yolunda. Her şey yolunda. Rayında. Granny'miz bir buraya gelsin ve onu bir bayıltalım hemen. Bunu.
Gelsin Granny de. Ee, arkadaşlar okullar başladı. Ee, ben okuldan geldim. Yeni şimdi video çekiyorum. Hayırlı olsun arkadaşlar ama pek hayırlı olmayacak galiba. <laughs> Çünkü çok yorucu. Ben de okula gidiyorum biliyorsunuz. Bayağı yorucu hem de. Neyse yapacak bir şey yok. Tek bedeni özlemişim bu arada. Onu da söyleyeyim. Şunu da düşürelim. Ses çıkarabilecek her şeyi düşürelim arkadaşlar. Lan dur. O bayılır artık. Spar buramız da. Neyse dur bir mutfaktan şey alalım. İhtimalle de orada zaten. Hop kapan varmış. Special key, özel anahtar. Shotgun'ın üçüncü parçası. Başka da bir şey yok galiba. Kod mu? Evet kod. Gerek yok. Special key, özel anahtar alalım. Üst kata çıkmamız lazım. Bir saniye. Evet. Açalım Granny. Bunun bug'ı var biliyorsunuz. Artık herkes biliyordur bunu. Rank güzel. Anam anam anam. Mıçı mıçı mıçı. Ay mıçı mıçı mıçı. Anam anam. Hareket etti şerefsiz. Şşt. Gel. Gel. Gel koçum. Gel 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 gel. Hemen gelsin arkadaşlar. Lütfen bu videoyu atlamadan zıplamadan izleyin. Aa, tuvalete gireceğim. Çünkü orada şey var. Hmm, galiba car key var. Oraya dikkatli bakmadım. Hii! Nasıl öldürebiliyor? Nasıl oluyor ki bu? Aa, öldüm şu an gerçekten. Ağzına sıçayım, altıma sıçtım. Arkadaşlar nasıl oluyor? Ölemem ki. Yakalayamaz oradan beni. Ay, şerefsiz köpek. Köpeğin oğlu. Mert Hakan. Şerefsiz. Ama ağzına sıçacağım ama ha. Vallahi bu ne ha? Bu ne lan, çok korkuyorum ha.
Arkadaşlar reklam verecek. Arkadaşlar bayağı korktum ya. Yani şu an belirtmiyorum yani korkum da. Ben öyle hemen bağırmam. Yani böyle Granny geldim bağırmam. Eee e, falan yapmam. Ama korktum gerçekten bu sefer. Yemin ederim. Şöyle bir bug varmış ya. Hızlı bunun yanına yapınca. Gelsin. Aa, bayağıdır ölmüyordum ha. <laughs> Gördü. Gel gel. Sopanı alıp ters çevirip senin bir yerlerini şey yapmak isterdim ama neyse. Geliyor. Geliyor. Geldi, gir. Göreyim şuradan. Gel gel gel. Gel. Şu an gelsin. Çünkü şuradan atlayacağım. Gel gel gel. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Şerefsiz. Kaç kaç kaç. Kaç. Şimdi bir alayım da götüne montalayayım. Sokayım direkt. Gel. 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 Ağzına sıçacağım ben seni. Gel. Kudum. Şerefsiz. Böyle yat aşağı ederler işte. Şerefsiz. Kudum. Git köpek. Görüyor musun? Granny de Mert Hakan olmaya başladı ya. Sıçacağım ama ziline ha. Vallahi diyorum ha. Sıçarım böyle zile, kafamın etini şey yaptı şimdi. Birmiş. Unutmayalım arkadaşlar. İlk önce bir spark plug'umuzu alalım. Dur, aldık ya, bir koyalım. Şuradan gidelim hemen.
Al bunu götüne sok. Biliyor musun, hiç ihtiyacım yok. Boş. Gelsin. Buraya arkadaşlar görelim. Geliyor şu an. Kapıyı açtı. Şurada bir yerde olması lazım. Bak şurada. Geliyor, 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 geliyor. Gel. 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 Gel yani kral. Sen rahat ol, hiçbir şey olmaz, korkmam. Bak bu hile. Şerefsiz köpeği. İt oğlu. Şuradan bir şeye bakacaktım. Şurada engineer part olabilir mi? Oo. Şansını yiyeyim lan. Book da orada. Arkadaşlar <clears throat> oyunu bitireceğiz şimdi. Aa, car key'i bulamadık. Dur lan, doğru. Aküyü de bulamadık lan. Biz çoğu şeyi bulamadık. Değil mi? Doğru. Sıçarım ama. Hemen şunları halledelim. Burada spark plug'u koyduk. Akü kaldı burada. Bir de car key kaldı. Tamam, hepsi tamam sonra. Araba çok iyi bak ha. B M W i yedi. Görüyorsunuz mu? Şunun, şunun güzelliğine bak. Yönüm şaştı. Granny gelsin arkadaşlar. B M W i sekiz. Gerçekten. Çok güzelmiş. <laughs> Vallahi şeye satsak, hurdacıya satsak hurdacı bile almaz anasını satayım bu arabayı. Bu araba nasıl gidiyor? Bu bir. Bu araba nasıl çalışıyor? Bu iki. Bu arabanın ben ta <laughs> bu da üç. Şuradan bagaja giremiyoruz mu?
Neyse Granny'yi çağıralım. Oyuna dönelim. Arkadaşlar şey dört çıkmış. Neydi o oyunun ismi? Poppy Playtime. Oyun zamanı. Hayır işte. dördü çıkmış. İzlemek isteyenler izleyebilir. Sus bir ya valla. Ağzının yayını şimdi ya. Gerçekten bu ne ya? Dır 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 dır. Kafamın etini şey yaptı şimdi ha. Aha. Şansını yiyeyim Oğuzhan. Ne oluyor mu? Bir de şey çıksa. Karkey. Şunu bir koyalım. Şöyle. Şeyimizi de alalım. Tüfeğimizi. Şuraya da bakmadık hiç. Şuraya da bir bakalım. Şunun arkasını sakın bunu gidince arkadan ense yapacağım. Hadi. Altıma sıçtım. Döndü direkt ya. Kafasını gördünüz mü? Uf, neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay.